Arkadaşlar merhaba. Bugün yirmi bir Haziran Pazar. Ee, İstanbul yarışlarında ikinci altılı ganyan çalışmalarımla karşınızdayım. Ee, bu arada hepinizin babalar günü kutlu olsun diyorum. Altılı, ikinci altılının birinci ayağında üç yaşlı İngilizlere mahsus, taylara mahsus, bin dört yüz metre çim pistte handikap on beş bir koşu. Ee, bu koşuda arkadaşlar ilk olarak e, sekiz numaralı Kaan Ege'ye şans vermek istiyorum. Çünkü önde istediği tempoyu kurabileceğini düşünüyorum ve çimde daha iyi koşacağını düşünüyorum bu ismin. E, koşunun sonunda bir altılı ganyan şablonu vereceğim arkadaşlar. sekiz numaralı Kaan Ege ikinci altının ilk ayağında önerdiğim ilk isim. Daha sonra çimde iyi koşmasını beklediğim iki numaralı e, daha doğrusu bir numaralı Luxor yavrusu Final var. E, ikinci olarak önereceğim isim Kaan Ege'den sonra. E, bir de bu koşu için Ankara'dan gelen beş numaralı Suntime var. E, Ankara'dan gelme avantajıyla bu isme de yer vermenizi öneriyorum. E, Final ve Suntime e, Kaan Ege'nin rakipleri olur diye düşünüyorum. Daha sonra iki numaralı Legend of Love e, koşuya tempo vermeye çalışacak diğer bir isim olan Kaskada, dört numaralı Beykoz, e, altı numaralı Luna Piana, dokuz numaralı Bırakın Gitsin ne de e, Ahmet Çelik'le bu koşuda e, kazanma şansı olan diğer safkanlar olarak düşünüyorum. Geldik ikinci altının ikinci ayağına. Handikap on altı bir koşu. dört yukarı Araplara mahsus bin iki yüz metre çim pistte. Arkadaşlar burada on dört isim var. on dördün ekürüsüyle beraber altısının Kaysbert yavrusu olduğu bu koşu. Ee, şimdiye kadar e, on kez bu ata binen, son günlerin formda jokeyi Gökhan Kocakaya ile start alacak olan altı numaralı Güldür Güldür'e ilk şansı veriyorum bu ikinci ayakta. E, bu mesafede rakiplerinden daha iyi bir dereceye sahip olan Hışman Çizik'le start alacak olan Gümbike, e, <clears throat> daha sonra Güldür Güldür'den sonra yer vermek istediğim isim ve e, iki numaralı Karaçelik, bugün iyi koşmasını bekliyorum. E, Güldür Güldür'e rakip olabilecek diğer bir isim olarak öneriyorum.
E, sürprize açık bir koşu arkadaşlar. Bu ne kadar bütçeniz doğrultusunda ne kadar fazla at yazarsanız o kadar iyi olur. Mesela diğer önereceğim isimler dört numaralı Selçuk Bey'i, beş numaralı Kırımay, yedi numaralı Elmas'ın Kızı, on iki numaralı Singapur ve on dört numaralı bir Turbo e, imkanınız ölçüsünde bu yarışa eklemeniz gereken isimler diye düşünüyorum. Geldik üçüncü ayağa. Üçüncü ayak Tali Çalbutur koşusu. Grup üç koşu. Dişilere mahsus dört yukarı dişilere mahsus bir koşu. bin dört yüz metre çim pistte. E, malumunuz olduğu üzere e, bu açık koşuda Dubai'de ülkemizi temsil eden Perilina var. yedi numaralı. E, Selim Kaya'yla bu yarışı kazanır diye düşünüyorum. E, tek atabilirsiniz diye düşünüyorum. Günün altıncı koşusu, yani ikinci altının üçüncü ayağında. Geldik dördüncü ayağa. Dördüncü ayak e, şartlı dört bir koşu. üç yaşlı İngiliz taylarına mahsus bin dört yüz metre sentetik pistte start alacak. E, burada arkadaşlar bir numaralı Lady Panterna var. E, son koştuğu Orhan Meker koşusunda sert çimden etkilendiğini düşünüyorum. E, Halis Karataş'la e, birinci önceliği Lady of Partner, Partenia'ya veriyorum. Daha sonra e, iki numaralı Sayet de var. O da Preveze koşusunda e, bana göre tatminkar bir dördüncülük elde etti. E, Lady of Partner'dan sonra e, Sayet de ikinci önereceğim isim. Burada yer vermek istediğim diğer iki safkan daha var. Bir tanesi Big Name e, ve e, yedi numaralı Wim for Elif'te sürpriz yapabilir gibi geliyor bu koşuda. Geldik beşinci ayağa. Burada gene bir tek isime yer vermek istiyorum. Baki Bey yavrusu Erzincanlı bana göre bu koşuyu alır gibi geliyor. Geldik günün son ayağına. Son ayakta arkadaşlar handikap on dört bir koşu. dört yaşlı Araplara mahsus bin üç yüz metre sentetik pistte start alacak. En korktuğum koşu bu. Günün e, en kalabalık ve sürprize en müsait bu koşusu. E, ilk önereceğim isim on sekiz numaralı Tek Kurşun. E, şöyle ki çarşamba günü koştuğu kısa vade yarışından yarışında çok parlak bir altıncılık elde etti bana göre. Dolayısıyla ilk yer vermek istediğim isim Tek Kurşun on sekiz numaralı. E, rakip olarak da sekiz numaralı Büyük Atlı var. üç numaralı Holigan var. Öne çıkan iki rakibi bunlar. E, Az önce de söyledim, sürprize açık bir koşu. E, bütçeniz doğrultusunda dört numaralı Kurdele sırasıyla iki numaralı Efkarlı Efe, altı numaralı Başaydın, yedi numaralı Arte ve on dört numaralı da Yaman Adam. E, şans vermek istediğim diğer isimler. Arkadaşlar biliyorsunuz aradan sonra e, koşulara çok at kaydolmaya başladı. Bu yüzden on sekiz atın start alacağı bu koşuda sürprize açık diye düşünüyorum. E, altılı ganyan şablonumuz şöyle. E, altılı ganyan şablonu ikinci ayak, ikinci altılı ganyan şablonu. E, sekiz numaralı K N G öncelikli olarak, bir numaralı final, Ankara'dan gelen beş numaralı Suntime öncelikli olarak, iki numaralı Legend of Love, e, Cascada, Beykoz e, ve dokuz numaralı Bırakın Gitsin var burada. altı numaralı Lua Pina, Piano da var. İkinci ayakta e, altı Kaysbert yavrusu olduğunu söylemiştik. Gene sürprize açık bir koşu olarak görüyorum. E, ilk şans altı numaralı Güldür Güldür'e veriyorum. E, daha sonra üç numaralı Gümbike Hışman çizikte yer verdiğim diğer safkan. E, iki numaralı Karaçelik ve sonrasıyla Selçuk Bey, Kırımay, Elmas'ın Kızı, Singapur ve Bir Turbo geliyor. Üçüncü ayakta Perilina'yı önermiştik. E, ülkemizi Dubai'de temsil eden isim. Daha sonra Halis Karataş'ın bindiği bir numaralı Lady of Partnera'yı favori olarak görüyorum. Rakipleri iki numaralı Sayetta, beş numaralı Big Name ve yedi numaralı Win for Elif olur demiştik. Beşinci ayakta da Baki Bey yavrusu Erzincanlı'yı tek tutuyorum ben. Son koşu az önce de yorumlarda bahsettim. Sürprize en açık koşu bence. İlk olarak on sekiz numaralı Tek Kurşun, sekiz numaralı Büyük Atlı ve üç numaralı Holigan öncelikli olmak üzere dört numaralı Kurdele, iki numaralı Efkarlı Efe, altı numaralı Başaydın, yedi numaralı Harte ve on dört numaralı Yaman Adam sırasıyla İstanbul ikinci altılısında tuttuğum isimler. Hepinize mutlu bir pazar günü diliyorum. Bol şanslar diliyorum. Babalar gününüz tekrar kutlu olsun.